Merhabalar, ben Gaye Çalık. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi dönem 5 öğrencisiyim. Bugün yanımda Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Osman Bahadır var. Hoş geldiniz hocam.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler iyisiniz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Hocamla sohbete geçmeden önce birazcık size kendisinden bahsetmek istiyorum. Doktor Osman Bahadır 1967 yılında Trabzon'da doğmuştur. Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesinden Temmuz 1992 yılında mezun olduktan sonra aynı yıl Kasım 1992'de Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları Bölümünde araştırma görevlisi olarak mesleğine başlamıştır. Burada bir yıl süreyle çalıştıktan sonra Ocak 1994 yılında Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Bölümünde ihtisasına başlamıştır. Aralık 1998'de ihtisasını tamamlayarak kulak burun boğaz uzmanı olmuştur. Aynı bölümde 2004 yılına kadar uzman doktor olarak çalışmıştır. Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı'nda 2004 yılında yardımcı doçent, 2006 yılında doçent ve 2011 yılında profesör olarak atanmış ve bu unvanlarla öğretim üyesi olarak çalışmıştır. Halen aynı bölümde profesör doktor ve anabilim dalı başkanı olarak görevine devam etmektedir. Hocam, Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin Kulak Burun Boğaz Anabilim Dalı nasıl kurulmuştur? Kuruluşundan bugüne neler yapmıştır ve şu anda da neler yapmaktadır?
Evet. Kulak Burun Boğaz Bölümü, Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Kulak Burun Boğaz Bölümü 1984 yılında Profesör Doktor Hayrettin Muhtar tarafından Çamlık Hastanesi'nde kurulmuştur. Ve o zamanlar yani poliklinik sayısı çok az, ameliyatlar işte tek tük falan. Daha sonra 1986 yılında hastane buraya taşınıyor. Şu anda mevcut yerinde taşınıyor ve hoca olarak Profesör Doktor Mehmet İmamoğlu 86 yılında başlıyor. Ve ondan sonra ameliyat çeşitliliği, kanser ameliyatları daha sonra artarak devam ediyor. Kulak burun boğazla ilgili endoskopik yaklaşımlar 90 yine 93 yılında Profesör Doktor Halis Ünlü tarafından o zaman Türkiye'de ilk yapılan merkezlerden biriyiz biz. Başlatılıyor. Sonra kulakla ilgili yine çok çeşit dünya çapında Mario Sana'nın yanında çalışan, rahmetle anıyorum. Covid sürecinde kaybettik. Profesör Doktor Refik Çaylan. İşte onun yanında kalıyor. Kulak konusunda çok dünya deneyimleriyle kendi bölümümüzde kulak çeşitlerini artırdık.
Ve daha sonra ben asistan olarak orada 90, sizin ifade ettiğiniz gibi 94 yılında başladım. 98 yılında işte uzman oldum. Uzman olarak çalıştım. 2004 yılında kulak burun boğazda fasyal estetik cerrahi, burun ameliyatlar bir yere kadar sınırlıydı. Sadece burun içerisinden yapıyorduk. İşte estetik cerrahi bölümünde Amerika Birleşik Devletleri Oregon Health Science Üniversitesi'nde bulunduktan sonra daha sonra işte burun estetiği, o tür ameliyatları başladık ve sonraki yıllarda biyonik kulak, onun ameliyatları, koklear implant, yani doğuştan duymayanların duyar halde geldiği, artık sağ dirsiz olayının tarihe karıştığı bu tür kulak burun boğazla ilgili aklınıza gelebilecek her türlü ameliyatlar bölüm içerisindeki hocalar tarafından yapılmaktadır ve tüm hocaların yurt dışı deneyimi de vardır.
Peki bu alanda uzmanlık yapmak isteyen öğrencilere tavsiyeleriniz nelerdir?
Şöyle kulak burun boğaz ben daha önce çocuk bölümünde de çalıştım. Kulak burun boğazda tanıyı koymak çok kolay. Gözünüz görüyor, bir ışık kaynağı. Ki o ışık kaynağı başkasının da size tutmasına gerek yok. Biliyorsunuz kulak burun boğazda alın aynaları vardır. Işık kaynağı, ışık kaynağından aynaya gelir, aynadan hastaya. Bu şekilde hem tanı koyarız hem müdahale ederiz. Ve ameliyatları da genelde bu şekilde ışık kaynağı ve kendi kendimize yeteriz, yaparız. Bir başka laboratuvar, tetkik, tahlil ya da bir başkasının film yorumuna çok ihtiyaç duymayız. Genellikle kendimiz ameliyatta da karşılaştığımız, yani başka bölümlere çok muhtaç olmadan çok rahat tanı koyarız. Ameliyatlarımızda genelde genç hastalar, başka sağlık sorunları yoktur. Ameliyatlarımız kolaydır. Aynı gün taburcu olurlar. Günde 20 ameliyat yapıp da 20'sinin de taburcu olduğuna şahit oluyoruz. Genellikle hastalar yemek yedikten sonra ki anesteziden uyandıktan 4 saat sonra genellikle hastalar taburcu olur. Asistanlığında böyle 12'den sonra böyle acil hastadan dolayı uyandırıldığım nadirdir, sayılıdır. Nöbetlerimiz öyle çok acil gelmez, yani rahattır. Çalışma ortamında ameliyatları müzik eşliğinde yaparız. Ben bazen söylerim öğrenci arkadaşlara, seçeceğiniz branşta çalışırken size müzik dinlettirecek ya da müzik söylettirecek branşı seçin. Bu ne anlama geliyor? Ameliyatı yaparken keyif alırsınız. O rahatlığı hissedersiniz. Ve biz bunu yaşarız asistanlarla beraber. Siz KBB'ye gelirseniz siz de buna şahit olacaksınız. Her türlü bir ameliyat olarak Devlette çalışırsınız, özelde çalışırsınız ya da tamamen bağımsız çalışırsınız. Biz asistanlık yapanlardan mutlaka burun estetiği ameliyatlarını çok rahat bir şekilde kendileri yaparlar ve o şekilde biz mezun ederiz. Sadece ayda birkaç tane estetik yapmanız bile çoğu zaman tek başınıza muayenehane ve özel hastanelere gidip yapmak da yeterli olur. Yani alternatifiniz çok. Ameliyatlar işte oturarak yapmak istiyorsanız kulak ameliyatları var. Yani ne yapmak istiyorsun? Çok alternatif ve çeşit var. Çok mutlu olabilecek bir branş olduğunu düşünüyorum. Ben de çok mutluyum.
Teşekkür ederiz hocam. Çok güzel anlattınız. Peki Karadeniz Teknik Üniversitesi'nin bünyesinde hoca olmak nasıl bir duygu? Ne gibi artıları var?
Şimdi 30 yıldır bu kurumda çalışıyorum. Şimdi hoca almak, bu bölümde hoca imkan olarak her türlü imkanlarımız var. Donanım, cerrahi donanım açısından, ekipman açısından her türlü imkanımız var. Ve ben bu bölümde, bu anabilim dalında, bu fakültede en iddialı, ben değil diğer öğretim üyeleri dahil en iddialı Türkiye çapında ve dünya çapında onu rahat ifade edebilirim. Çünkü gittik gördük ve orada gördüklerimizi burada uyguluyoruz ve uygulamaya çalışıyoruz. Dolayısıyla bu fakülte sayesinde biz bu aşamalara geldik ve mesleğimizde zirvede ameliyatları yapmakla mutluluğu yaşıyoruz. Dışarıda yani bir uzmanın yapabileceği şeyler sınırlıdır. Dolayısıyla bu bölge hasta çeşit açısından da yani bize çok şey katmıştır. Her türlü hastaya bakmışızdır. Bölge olarak o zaman diğer illerde üniversiteler yoktu. Üniversite, devlet hastaneleri o kadar donanımlı değildi. Her türlü hastaya baktık ve tedavi etmişizdir. Çok büyük bir mesleki deneyim ve mesleki haz bize kazandırmıştır.
Peki hocam, eminim birden fazladır ama gerek öğrencinizle, belki bir asistanınızla, belki bir hastanızla yaşadığınız bir anınızdan bahsetmenizi istesem.
Aslında anı çok. Yani hasta söylediniz. Yani ben onu şöyle söyleyeyim. Yani aklıma geldikçe mutluluk duydum. Böyle yüzünde, boynunda, çenesinde böyle her tarafı kaplamış hemanjiyom. Hemanjiyom dediğimiz damarsal kitle, değil mi? İçerisinde kan var. Her an patlamaya hazır bir bomba ve patlamayla hastanın kanama kaybından kaybedileceği bir durum. Tabii bu tür şeyleri tedavide embolizasyon var. Hani onu da besleyen damarı tıkamak. Bu tür şeyler çok denendi. Cerrahi olamaz dendi. Hasta masada kalır dendi.
Yaklaşık 18 defa anjiyo uygulandı ve en ileri merkeze gönderildi. Ankara'ya hocalarımızın hocaları gönderdi. Orada o risk alınamadı. İsim vermeyeceğim, Antalya'da estetik cerrah, işte böyle nakil uğraşan ona gitti. Sonuçta böyle hani elinde kalacak, masada kalacak, kan kaybından ölecek, kimse cesaret edemediği bir hasta bir gün kanamayla geliyor. Sürekli kanıyor. Hastayı kaybediyoruz. Tampon koyuyoruz. Yine olmuyor. Mecburen, yani istemesek de mecburen ameliyat alıyoruz. Ve ameliyatta ben hiç o kadar kanayan hasta görmedim. Bilir hemoglobin 2,5'lara kadar düştü. Ve onu işte o kitleyi kemikten kanıyor. Yani böyle tutup bağlayacağınız bir damar yok. Her taraf kanıyor. Üç hoca, biri kanamanın üzerine baskı yapıyor, biri cerrahi olarak devam ediyor. O şekilde ve kitleyi yani hastayı kaybetmeden çıkarttık ve rekonstrüksiyona hastanın izin vereceği hemoglobin düştü. Bir gün sonra da rekonstrüksiyon plastik cerrahideki arkadaşlarla yaptık. Ve hasta servise çıktığımda vizitte hasta yatağına kalkıp bana sarılması, teşekkür etmesi, yani o mesleki açıdan bize moral vermiştir, cesaret vermiştir, gururlandırmıştır.
Çok güzel. Sohbetimin sonlarına doğru yaklaşırken eklemek istediğiniz herhangi bir şey var mı hocam?
Eklemek istediğim, KBB bölümünde stajı alan öğrenciler kulak burun boğazı görüyorlardır ve geçmişte bizde dönem birincileri, dönem ikincileri ya da en yüksek puanlar alanlar tercih etmiştir. Türkiye'deki sıralamada da en üst yerlerdeyiz kulak burun boğaz olarak. Dolayısıyla zaten geçmişimiz biz tercih etme konusunda referans öğrenciler, asistanlar referans olmuştur. Öğrenciler de gelince görecektir. Söyleyeceklerim bu kadar.
Çok teşekkür ederim değerli vaktinizden ayırdığınız için.
Ben de çok teşekkür ederim. Kendi bölümümü tanıtma açısından bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Demek. Sağlıklı günler diliyorum.